Çocuklar, biz bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Aslanlı, top havuzlu bir parka gidiyoruz. Hem de çok güzel bir park. Niloya, Crybaby, Marshall, Kukuli, Minnie Mouse, Minky, Pony ve bebek Crybaby'lerle beraber Aslanlı Park'a gideceğiz. Bakın burada çok güzel bir çekçekli arabam var. Şimdi sırayla binecekler ve ben onları Aslanlı Park'a götüreceğim. Hadi gidelim. Niloya, Crybaby, Kukuli, Minnie Mouse, Minky. Aa, diğerleri sığmadı. O zaman önce sizi götüreceğim. Sonra da diğer karakterleri. Hadi gidelim. İşte gidiyoruz. Aslanlı Park'a gidiyoruz. Aslanlı Park'ta rengarenk toplar, kaydırak, çok güzel bir park var. Hadi az kaldı. Ve Aslanlı Park'a geldik. Çocuklar bakar mısınız? Rengarenk toplar. Aa, aslanın elleri, ayakları. Çok güzel bir park burası. Hadi gelin bakalım Minky. Vay canına, çok güzel. Evet, çok güzel. Önce sen kay bakalım. Hop. <laughs> Minky nasıl da kaydı gördünüz mü çocuklar? Şimdi Niloya da sıra. Gel bakalım Niloya. 1, 2, 3. <laughs> Çok güzel Minky. Şimdi Kukuli. Gel bakalım Kukuli. Hoppa. Cry Baby. Kay bakalım. Hoppa. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ay aslan çok tatlı. <laughs> Hop. Minnie Mouse. Gel bakalım. Şimdi sen de sıra. Hop. Minnie Mouse da kaldı. Çocuklar, ay bir ağlama sesi geliyor, duydunuz mu? Ay kim ağlıyor acaba, kim ağlıyor? Kesin orada bıraktım diye bebek Crybaby'ler ağlıyor. Ay inanmıyorum. Bebek Crybaby'leri hemen almam lazım. Geldim geldim Crybaby'ler, geldim, ağlamayın. Nasıl da ağlıyorlar. Tamam tamam tamam, hadi gel sizi de götürüyorum. Tamam tamam. Sakin olun, tamam. Pony. Marshall, hadi gidelim Aslanlı Park'a, üzülmeyin. Hadi gidiyoruz. Aslanlı Park'a gidiyoruz. Hey, yaşasın.
İşte Aslanlı Park'a geldik. Gelin bakalım gelin. Siz çok ağladığınız için önce sizi kaydırayım. Hoppa. <laughs> Şimdi diğer Cry Baby'de sıra. Hoppa. Pony. Hoppa. <laughs> Ve Marshall. Hop. Çok güzel. <laughs> Vay canına, çok güzel Minki. Evet arkadaşım, çok güzel bir park burası. Ben bir daha kayacağım, bir daha kayacağım. <laughs> Hoppa. <laughs> Ben de bir daha kaymak istiyorum. Yehu. <laughs> Ay, bu aslan çok tatlıymış ya. <laughs> Çocuklar, biz Aslanlı Park'ı çok sevdik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.